Öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Striker ile solo bir şekilde P V E'de hem rahat oyun oynayabileceğimiz hem kaos yapabileceğimiz, kaos dungeon'ını yapabileceğimiz bir build sunacağım. Ve çok uzatmadan bence videoya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Hem bu tuş barının kombinasyonu hakkında fikir sahibi olmanız hem de aynı sıralamadan gitmek için bunu sırasıyla yaptım. Bu sayede videodan almak daha kolay olur. <laughs> Bir önceki videolarda çok amatördüm, belki biraz karışık olmuş olabilir. O yüzden şimdiden onlardan özür diliyorum. Bu build'i kullanarak ne yapabiliriz, neler elde edebiliriz bundan bahsedeceğim. Yine siz bu sırada build'i yavaştan hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi Chaos Dungeon'ını, tower'ları, küp etkinliklerinde hızlı bir şekilde görevlerinizi tamamlayabilir. Bunları rahat bir şekilde dönebilirsiniz. Bu build'i yaptığım yer şu anda üç yüz beş gear ortalamasında bir şey. Yani sıfırdan bir hesabı elli levele Porpas'la boostladığımızda üç yüz iki gear falan oluyor. O e, item levelde bir hesap. Yani bu levelde bu hasarı çıkarıyor. Siz daha üst levelde karakterinizin itemlerini de güçlendireceğiniz için daha çok hasar çıkarabilir. Bu build'in tamamen amacı alan hasarı uygulamak ve alan hasarı ile birlikte maksimum hasarı çıkarmak. Yani bu build tamamen P V E'ye uygun. Baktığınızda karakterimizin gelişimi, levelingini yapmasıyla alakalı. Bu videoların daha sonra P V P kısmını da çekeceğim ama şu anlık Chaos Dungeon'daki hasarını vesaire görüyorsunuz. Buradaki amaç tamamen P V E'de maksimum verim alabileceğiniz bir rehber videosu serisi çıkarmak. Ufak bir hatırlatma daha geçmek istiyorum. Bir önce Mage ve Paladin videosu çektim bu build'lerle alakalı. O iki class da aynı şekilde tek başına şu anda Chaos Dungeon'ını, Tower'larını dönebiliyor. Yani bu build'lerle solo bir şekilde girebilirsiniz. Peki bu solo girmenin avantajı ya neden giriyorum derseniz solo daha fazla ve daha rahat item düşürmenizi sağlıyor. Bu yüzden tek girmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde hızlı bir build yapabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.